Bir hadis. Müslüman veya mümin bir kul abdest alır ve yüzünü yıkarsa gözleriyle bakarak işlediği her günah abdest suyu veya suyunun son damlası ile yüzünden çıkar. Neticede o müminin kul günahlarından temizlenmiş olur. Bir dua. Allah'ım bize kulaklarımızı, gözlerimizi, kalplerimizi, eşlerimizi ve neslimizi mübarek eyle. Tövbelerimizi kabul eyle.
Amin.
Şüphesiz ki sen tövbeleri çok kabul edensin, çok merhametlisin.
Amin.
Bir ayet. İnanan ve salih ameller işleyenler Rablerinin izniyle ebedi kalacakları ve içlerinden ırmaklar akan cennetlere sokulacaklardır. Oradaki esenlik dilekleri selamdır. İbrahim suresiymiş. Ha, paylaşabiliyorsun. Hadi yapmayı deneyelim.
Allahümme Rabbe hazihi davet tâmmeti ve salatul kaimiyeti Muhammeden el vesilete vel fazilete ve derecete rafi'a ve ba'as makamen mahmuden ellezî vaadtehu inneke la tuhliful mi'ad.